Kabe, Müslümanlar için sadece taşlardan ibaret olan bir yapı değildir. Yeryüzünde bulunan bütün olumsuz durumların izlerini ortadan kaldırmak adına, yeryüzünün de aynı zamanda tevhidi olması için gerekli olan bir alamet olması istenmiştir. Bu nedenle kutsal olan bir olgu olarak Müslümanlara gönderilmiştir. Kabe'yi her yıl Kurban Bayramı'ndan önce Müslümanlar ziyaret ederek gerekli olan tüm ibadetlerini yapmaktadırlar. Kabe'yi ziyaret eden Müslümanlar hacı olma sıfatına erişeceklerdir. Kabe'de yapılan ibadetler, Allah'a şirk koşmanın ve bu durumun Allah katında batıl olduğunun hatırlatılması için önemli bir simge niteliği taşıması oldukça mühimdir. Kabe'nin yıkılıp soyulacağını biliyor muydunuz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu olayı bize haber vermiştir. Kabe'yi yıkacak kişinin Habeşli bir adam olacağını söylemiştir. Değerli izleyenler, belirtmek gerekir ki Kabe'nin yıkılması kıyamet gibi yakındır. Onun nasıl yıkılacağını öğrenmek istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. Kabe'nin yıkılması kıyamet alametlerinden biridir. Efendimizin hadis-i şeriflerinde haber verdiğine göre Kabe'yi Zülsüveykateyn isminde Habeşli biri yıkacaktır. Muteber hadis kaynaklarımız olan Buhari ve Müslim'de geçen hadislerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zülsüveykateyn Kabe'yi yıkacaktır. Başka bir rivayette ise Kabe'yi yıkacak olan kişi Zülsüveykateyn'dir. Hadislerde yer alan diğer bilgilere göre Zülsüveykateyn büyük bir orduyla Hicaz'a gelecek, Müslüman ordularını tek tek yenip erkeklerini esir, kadınlarını cariye olarak alacaktır. Ardından da Mescid-i Haram'a yönelecek, orada gösterilen direnişin ardından kanlı bir şekilde içeri girecektir. Mescid-i Haram'da Kabe'yi paramparça ettirip değerli ne eşya varsa onları alacak, geriye tek bir taş bile bırakmayacaktır. Ulemanın ittifak ettiği bu olay, kıyamet vaktinin geldiğini gösteren en önemli alametlerden biridir. Bu olaydan sonra güneş batıdan doğacak, Mesih ve Deccal gelecek, insanlık müthiş büyük bir savaşa tutulup en sonunda müminler muzaffer olacaklardır. Şüphesiz ki Müslümanların muzaffer olmasının ardından Kabe yeniden inşa edilecek ve bir süre tüm dünyaya hakim olunacaktır. Ardından da sura üflenecek, yeryüzünde tek bir canlı kalmayacak şekilde her şey ölecektir. Dağlar yerle bir olacak, denizler her yerde azgın bir hal alıp kıtaları su altına alacaktır. Güneş sistemi de bu durumdan nasibini alacak, her şey alt üst olacaktır. Nihayetinde bozulan tüm bu düzen yeniden eskiye dönecek, ardından Yüce Allah'ın emri üzerine sura yeniden üflenilecektir. Sura ikinci üfürülüşte yeniden dirilen insanlar haşrolunacaklardır. Mümin kafir herkes yerlerinden kalkıp hesap için toplanacaklardır. O gün müminlere esenlik olacaktır. Kafir kimselerse büyük sıkıntılar çekecek, yakıcı sıcağın altında hararet ve açlıktan mahvolacaklardır. Nihayet herkes hesaba çekilip mazlumun hakkı zalimden alındıktan sonra cennetlik cehennemlikler belli olacaktır. Kötülükleri ağır gelenler cehenneme, iyilikleri ağır gelenlerse cennete gideceklerdir.
Yüce Allah Kur'an'da Adn cennetleri vardır ki altlarından ırmaklar akar. Onlar orada ebedi kalıcıdırlar. İşte günahlardan temizlenenlerin mükafatı buyurmaktadır. Başka bir ayette ise biz sapık kimseleri kıyamet günü yüzü koyun, körler, dilsizler ve sağırlar olarak haşrederiz. Varacakları yer cehennemdir. Onun ateşi ne zaman sönmeye yüz tutsa hemen alevini artırırız buyurmaktadır. Yüce Allah bizleri kendisine ihlasla ibadet eden salih kullarından eylesin. Ahirette cennet nimetleriyle mükafatlandırsın. Cehennem azabından ve kabir azabından muhafaza eylesin.